Motosiklet İstasyonu'ndan hepinize selamlar güzel dostlar. Bu bölümde A2 ehliyete uygun güzel bir konuğum var. Bu bölümdeki konuğum Kawasaki Z400. Hazırsanız hadi başlayalım. A2 ehliyete hitap eden motosiklet sayısı maalesef ülkemizde ve dünyada az. Burada da naked bike'ların içinde de çok sınırlı bir seçenek mevcut. Kawasaki Z400 burada A2 ehliyete cevap vererek aslında güzel bir kitleye hitap ediyor güzel dostlar. Her zaman olduğu gibi tasarımı konuşarak başlayalım güzel dostlar. Makinayla ilk karşılaştığım anda dikkatimi çeken şey bu kafa tasarım kısmı. Neden? Çünkü buraya baktığınız zaman ailesini anlıyorsunuz. Diyorsunuz ki bu Z serisinden ve bu da size tabii ki de heyecanlandırıyor. Bir de A2 ehliyete sahipsen bu kafa tasarımı görünce diyorsun ki abiler, büyükler ben geliyorum biraz şu makineyi kullanayım hissiyatlarını verdi bana. Ayrıca büyük depo tasarımı makineyi olduğu sınıftan da daha büyük göstermiş durumda ve deponun kavisli tasarımıyla beraber gerçekten makinenin üzerine oturduğunuz zaman çok güzel bir depo ile birlikte konumlanma yapıyorsunuz. Tasarım dediğimiz zaman tabii ki de aerodinamik kaygıların yaşanması gerekiyor. Yoksa bu kaygıların olmadığı tasarıma tasarım demem. Burada da bu deponun tasarımıyla beraber makinenin üzerine oturduğunuz zaman böyle makineyle bir böyle bütünleşmiş hissiyatını, gerçekten de daha öncesinde de söyledim bunu birkaç motosiklette, bir soket aracılığıyla motosikletle bütünleşmiş hissiyatını alıyorsunuz ve makinenin belden aşağısında güzel dostlar çok güzel bir rüzgar saptırılmış. Bununla beraber de bu bacak tarafının alt tarafa gelen rüzgar aşağıda. Bu da gerçekten çok hoşuma gitti. Tabii ki de naked oturuşuyla, çıplak oturuşuyla yukarıdan rüzgar alıyorsunuz ama alt tarafın korunması çok güzel olmuş burada. Ve arka tarafa geçtiğimiz zaman makinenin kuyruk kısmı da çok güzel yapılmış. Hani benim çok hoşuma gitti. Acayip güzel bitmiş kuyruğun mesafesi. Alt tarafta olan mesafesi çok güzel ayarlanmış. Bu böyle uzatılmamış. Burada güzel bir tasarımda yapılmış. Egzoz da yine hoş. Bu biraz Japon çizgilerini, yani diğer Japon makinelerde gördüğümüz egzozu da andıran bir egzoz tasarımıyla geliyor. Hani egzoz böyle aman Allah'ım çok güzel bir yerde değil ama evet baktığın zaman gözünü rahatsız etmeyen ve hoş diyebileceğim bir tasarımla birlikte geliyor.
Ve makinenin yerden yüksekliği 785 milimetre. Ben 1.79 boyumla makinenin üzerine oturduğum zaman böyle ayaklarımı çok rahat bir şekilde yere koyabiliyorum güzel dostlar. 1.68'ler, 1.69'lar motosikletin üzerinde çok rahat bir şekilde oturabilirler. Motosikletin spor bir oturuş var. Böyle biraz daha öne doğru oturuyorsunuz. Bu anlamda da sportif sürüşe de tabii ki de imkan veriyor. Makinenin kuru ağırlığı 167 kilogram. Bununla beraber de çok kolay bir şekilde kontrol edilebiliyor. Özellikle kadın sürücülerimiz için burada bir parantez açmak istiyorum. Kadın sürücüyseniz hani biraz daha güçsüz olabiliyorlar erkeklerden, kadınlar. Bu motosikleti zapt edebilirsiniz gibi hissettim ben. Hem hafif hem ayaklarınızı yere rahat bir şekilde koyabileceğinizi düşünüyorum. Bunları bir araya getirdiğiniz zaman da daha kontrol edilebilir bir yerde kalıyor Z400. Tasarımı konuşurken bir de aydınlatmaları konuşmak gerekiyor. Makineyi şöyle uyandırdığımız zaman burada LED aydınlatmaları görüyoruz. Kalbimiz nerede kırılıyor? Bunu söylemem gerekiyor. Şöyle bak sinyal vereyim. Bak burada LED yok. Bu mesela kalbimi kırdı. Çünkü Z400 Kawasaki bu çok bizim gözümüzde yukarıda bir marka. Burada da gönlüm isterdi ki, bu güzel gönlüm isterdi ki bunların da LED olmasını isterdi. Öyle çok daha hoş, çok daha güzel olacağını düşünüyorum. Evet, bu LED aydınlatmayla beraber bu kafa tasarımı çok agresif gözüküyor. Aydınlatmalar güzel işlenmiş ama buranın kalbimizi kırdığını söylüyorum güzel dostlar. Motor bloğuna geldiğimiz zaman güzel dostlar, su soğutmalı paralel çift silindir bir blokla karşılaşıyoruz. 400 cc hacminde. 45 beygir gücü 10.000 RPM'de, 37 Nm torku da 8000 RPM'de veriyor güzel dostlar. Ve bu bloğun reaksiyonları nasıl geliyor, gaz koluna nasıl geliyor diye sorduğunuz zaman gerçekten de ele avuca çok iyi oturuyor. Bunu çok net bir şekilde söyleyebilirim. 6 viteste kontrol ediliyor. Her bir vites dolu dolu. Yani bu 400 cc A2 ehliyetle kullanılan sınıfta bu beygiri, bu güçlü arkadaşlar kesinlikle iyi işler yapıyor. Bak şimdi 5. vitesteyim. Hafiften tümsek, burası otogarın çıkışı. 100'le gidiyorum, bak gazı açıyorum, ne oluyor? Açıyorum. Yürüyor. Alıyor, alıyor. Alıyor. Hala alıyor. Yürüyor. Hadi bakalım. Alıyor, alıyor. Oh. Güzel. Yürüyor yani. Ağırlığın aşağıda olmasıyla beraber de motor bloğu reaksiyonları çok daha hissedilir bir yerde kalıyor. Yani şunu söyleyebilirim. A2 sınıfında Z400'ü alırsan motor bloğu anlamında seni tatmin eden bir yerde bırakır ve çok güzel reaksiyonlarla beraber de motoru çok güzel kontrol edebiliyorsun. Gaz kolu böyle saçma bir yerde değil. Bundan beraber de hani o Ne diyeyim, o sportif sürüşe, o high level, üst level sportif sürüşe geçerken güzel, öğretici bir gaz kolu olmuş. Onu çok net bir şekilde söyleyebilirim güzel dostlar. Vites geçişleri muazzam. Yani acayip güzel vites değiştiriyor makine. O kadar pürüzsüz, o kadar kusursuz değiştiriyor ki ulan bu ne güzelmiş oldum yani. Acayip hoşuma gitti. Bu vites değişimiyle beraber motor bloğunda da her devirde torkun gelmesiyle beraber güzel bir sürüş deneyimi kesinlikle sunuyor.
Evet, durdum. Hızlanıyorum. Çok güzel. Yürü aslanım benim be, süper.
Frenlere geldiğimiz zaman güzel dostlar, hemen yaklaşıyoruz buraya. Nissin kaliperleri görüyoruz. Artık şundan çok memnunum ve mutluyum. 21. yüzyılda çok şükür ki, çok şükür fren olayı artık çözülmeye başlandı. Makineler iyi fren tertibatlarıyla çıkmaya başladılar. Burada da Z400'ün üzerindeki fren tertibatı çok güzel çalışıyor. ABS tam kıvamında çalışıyor. Tam devreye girmesi gerektiği zaman devreye giriyor. Bu anlamda da makinenin frenleme ile ilgili bir sorunu yok kesinlikle. Frenlemede tabii ki de süspansiyonların da büyük bir etkisi var. Yani makine böyle bir saçma bir yere gitmemesi gerekiyor. Dalmaması gerekiyor. Süspansiyonlar da makinenin üzerinde çok güzel. Burada çok güzel bir kıvam yakalanmış. Yani bunu gerçekten söylemeyi çok seviyorum. Burada süspansiyonlar hem ayranım dökülmesin hem de tatsız olaylar yaşanmasın kıvamına çok iyi bir şekilde getirilmiş. Yani şehir içerisinde kullanırken süspansiyonlar böyle belini kırmıyor. Böyle geldin bozhanede, darlıkta, şilede gazlayacağın zaman da güzel reaksiyonlar verdiriyorlar. O anlamda süspansiyonları da beğendim. Frenle de bunlar birleştiği zaman, yani fren anında da süspansiyonlar freni çok güzel destekleyerek güzel fren yapmaya imkan veriyorlar. Ayarlanabilen bir süspansiyon yok makinenin üzerinde. Ön taraf sabit bir çatal var. Arka tarafta ön yükleme ayarını yapabildiğimiz bir süspansiyona sahip makine.
Fren testi yapacağım. Hızlanıyorum. Kuru ve arkamın müsait olduğu yerde yapıştıracağım. Yani kuru bir yer yakalayabilirsem tabii. Evet, şurası iyi. 80'deyim. Arkam müsait, frene bastım. Çok güzel, çok güzel.
17'ye 17 lastik çaplarıyla beraber geliyor güzel dostlar. Üzerinde Dunlop Sport Max'lerle geliyor. Yani bu lastikler evet ısındığı zaman fena işler çıkartmayabiliyor. Ama biz mesela kış aylarındayız. Burada geldik mesela böyle ıslaklığa girip çıktığımız yerler çok oluyor. Lastik biraz daha zor ısındığı bir ortamda biraz mücadele ettirdi. Hani makineyi aldıktan sonra evet çok lastik için hani çok sizin için çok önemliyse evet bir lastik yapılabilir makineye kesinlikle.
Bu temel komponentleri, işte süspansiyonu, freni, vitesi, motor bloğunu, ağırlık dengesini bir araya getirdiğim zaman bana hissettirdiği şey ne biliyor musunuz Z400'ün? O Hyper Naked sınıfına giden yolculukta gerçekten de bu sınıfta bana öğretecek çok şey varmış gibi hissettim. Yani alacak arkadaşımın böyle bakması gerekiyor. Bu makineyi aldığın zaman virajı öğrenirsin, freni öğrenirsin, süspansiyonu öğrenirsin, nerede gaz açman, nerede gaz kapaman gerektiğini öğrenirsin. Öyle bir temel komponent çalışması yapılmış. Hani baktığın zaman her makinede süspansiyon çalışılıyor ama burada onlar öyle güzel bir araya getirilmiş ki pürüzsüz olmuş güzel dostlar. Gerçekten de Z400'ün bu anlamda pürüzsüz bir sürüşü olduğunu çok net bir şekilde söyleyebilirim. Şehir içerisinde nasıl diye sorduğun zaman şimdi bunu alacak güzel dostum ne yapacak? Abi işe gidecek, gelecek. İşte akşamleyin belki kız arkadaşını alacak arkaya, bir kahve içmeye çıkacak. Bunları değerlendirdiği zaman da şehir içerisinde manevra kabiliyeti yeterli yerde kalıyor. Hafif olduğu için zaten şehir içerisinde de kolay bir kullanıma sahip olduğunu çok net bir şekilde söyleyebilirim. Şimdi anlattık. Dedik ki şöyleydi böyleydi. Bir de gerçekleri konuşalım. Bakalım motor bloğunun sesi nasıl güzel dostlar. Şöyle makineyi çalıştırayım. Ve arkadaşlar dashboard'u konuşalım. Gelin dashboard'a bakalım. Burada hem LCD hem de burada böyle devir göstergesinin analog olduğu bir ekranla karşılaşıyoruz. Uyandırdığımız zaman şöyle bir uyanış yapıyor. Burada ne bilgiler var diye baktığımız zaman en önemli şeylerden biri vites göstergemiz var. Depomuzun doluluk oranını görüyoruz. Bunları şuradan kontrol ediyoruz. İşte bu tripleri değiştirebiliyorsun. Odometre çıkıyor. Yakıt tüketimini görebiliyorsun. Burada işte burada ne demek bu? Average demiş 20.4 kilometre bölü litre. Yani biz 1 litreyle 20 kilometre gitmişiz. Yani bu ne demek? 100 kilometrede arkadaşlar 5 litre gibi bir tüketime geliyor şu anda. Ama tabii biz ne yaptık? Sürekli gaz açtık. O yüzden böyle. Normalde karma bir kullanım yaptığın zaman 4 litre civarında, 4.2, 4.3 civarında takılabiliyor. Başka burada ne varmış diye şöyle bir bakayım. İşte range'i görebiliyorsunuz. Bu güzel. Yani içindeki yakıtla ne kadar gideceğini görüyorsun güzel dostlar. Anlık gösterge var yine. Gibi gibi şeyler var. Tabii ki de gönül ne isterdi? Gönül isterdi ki burada hafiften renkli bir ekran olsun. O yok ama gerekli olan bütün bilgileri burada görmek tabii ki de kullanıcıyı mutlu mesut bir yerde bırakıyor. Yakıt tüketimini söyledik, depoyu söylemeyi unuttuk. 14 litrelik de bir yakıt deposu hacmine sahip Z400.
Yani Kawasaki Z400'ü kime nasıl tavsiye ediyoruz güzel dostlar? Ben A2 sınıfında bir naked makine alayım, virajı, freni, gazlamayı öğreneyim diye bir ihtiyacınız varsa o zaman Z400 sizin için mantıklı ve güzel bir seçenek oluyor. Temel komponentler çok güzel bir mühendislik çalışmayla bir araya getirilmiş. Çok dengeli bir motosiklet olmuş kesinlikle. Bu bölümü çekmemiz için bize motosikleti sağlayan Half Moto'ya da çok teşekkür ediyoruz. Onun sayesinde Z400'ü test edebilmiş, size anlatabilmiş olduk güzel dostlar. Motosiklet İstasyonu'nun bu bölümünde de anlatacaklarımız bu kadardı. Umarım sevdiğiniz, beğendiğiniz ve faydalı bir video olmuştur. Videoyu beğendiyseniz paylaşabilir, yorum yapabilir ve abone olabilirsiniz. Ayrıca Instagram ve TikTok'ta efsane gibi esmeye devam ediyoruz. Orada da bizi bulabilir ve takip edebilirsiniz. Bu işler sizde anlam bulduğu zaman çok güzel oluyor. Destekleriniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Tekrar giriyorum. Başlıyorum. Bu öyle mi başlayayım? Şampiyonlardan biri falan filan. <clears throat> Sesim şey oldu. Hazırız canım. Hiç sıkıntı yok. Ya da öyle söyleyeyim. Sen oturma yüksekliğine bak Coşkun. İlk önce bir giriş yapacağım. Niye bu önemli diyeceğim. Büyük bir kitle demeyeyim. Tamam. Gel hoca. Hoca girdi. Onu bilmiyorum. <laughs> Allah'ım ya. Gireyim mi? Demeyeyim A2 diyeyim. Tamam. Dur tekrar giriyorum. Çok yakına geldin, hareket edeceğim. Şey yapamadım. Ben edeyim. Tamam. Tekrar giriyorum. Devam ediyorum. Tekrar söylüyorum. Koptum. Baştan başlayabilir miyim? En baştan başlıyorum. Olmadı ya. Hissettirdi, çok yanlış. Tekrar giriyorum. Tekrar giriyorum. Başlıyorum. 5 dakika anlatırım derken giremedik. Onu anlatıyorum. Kafa güzel. Depo büyük diyorum. Başlıyorum. Ne dedim ben en son? He? Tamam sen sessizce git. Ne? Koş. Eminsin değil mi? Tekrar söylüyorum buraya. Geleyim. Oradan geleyim. Ve arka tarafa diyeyim. Biraz bugün burası yoğun. Başlıyorum. Çok bölündük ya. Makine şuradan başla sen yine. Çok makine dedim ya. Baştan başlıyoruz ya. Tekrar giriyorum. Tekrar giriyorum. Tamam. Tamam gayet iyi. Ha, ledleri söyleyeceğim. Tamam. Frenlere gireyim. Şimdi demeyeyim de. Çok uzakta kaldın. Şuradan gel istiyorsan.